Merhaba arkadaşlar. Bugün artık diferansiyel denklemleri nasıl çözeceğiz ona başlıyoruz. Tabii ki bugünün kazanımı ne olacak? İsterseniz ilk önce onunla başlayalım. Bugün arkadaşlar birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemler neye benziyor? Bunu göreceğiz. Ve bu tür denklemlerin çözüm yöntemini öğreneceğiz. Hatta yöntemin adı integral çarpan arkadaşlar ve bu integral çarpanın yöntemiyle ilgili bir sürü örnek göreceksiniz. E, vakit kaybetmeden başlayalım. Lütfen dik oturun ve e, tüm dikkatinizi e, videoya verin. Evet, <clears throat> şimdi Y T bilinmeyen fonksiyon olmak üzere arkadaşlar A, B, yani şu A, B, C, e, P ve Q fonksiyonlarımız sadece T'ye bağlı fonksiyonlar olsun. Dolayısıyla birinci mertebeden lineer dif denklemlerin formu her zaman iki nokta bir şeklinde olmalı arkadaşlar. Neden birinci mertebeden diyoruz? Çünkü en yüksek derecesi, en yüksek türevin mertebesi bir olduğu için. Peki neden lineer diyoruz? Katsayılar ve sağ taraf sadece bağımsız değişkene bağlı. Bilinmeyen fonksiyonun ve onun türevlerinin üzerinde hiçbir kuvvet yok. Dolayısıyla bu birinci mertebeden lineer dif denklemleri en genel halidir arkadaşlar. Peki iki nokta iki denklemini niye verdik burada? iki nokta bir ile iki nokta iki arasındaki tek fark hemen göreceksiniz. Y'nin türevinin katsayısı birdir gördüğünüz gibi. Peki ben bunu nasıl elde ediyorum? Eğer her iki tarafı arkadaşlar A T'ye bölerseniz bunlar birbirini götürür. Dolayısıyla B bölü A'ya bir P fonksiyonu, C bölü A'ya da bir Q fonksiyonu derseniz eğer, e, tabi A'nın sıfır olmadığı koşullarda zaten A sıfır olursa e, bir dif denklemlerinden bahsedemiyorsunuz. Dolayısıyla A kesinlikle sıfıra eşit olamaz. Evet, gördüğünüz gibi iki nokta iki formu ile iki nokta bir e, formu arasındaki tek fark e, Y, e, türe, Y'nin türevinin katsayısı arkadaşlar. Peki biz bunu nasıl çözüyoruz? Gelin isterseniz yöntemi öğrenelim, sonra örneklere geçeceğiz. Söylediğim gibi arkadaşlar, eğer bu yöntemi uygulamak istiyorsanız, bu yöntemin adı e, integral çarpanı yöntemi. Her zaman denkleminiz iki nokta iki formunda olmalı. Eğer e, denkleminiz o formda değilse her zaman o forma çevirmek zorundasınız. Y'nin türevinin katsayısını, e, o, yani y'nin türevinin katsayısına bölerek her iki tarafı çok rahat bir şekilde iki nokta iki formunu elde edebilirsiniz. Peki sonrasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Gelin isterseniz iki nokta iki formu şuraya yazayım ben. Y'nin türevi artı P T Y eşittir Q T. Bu arkadaşlar bizim iki nokta iki formu, formumuz.
Ee, bu formdaki denklemin her iki tarafını integral çarpan ile çarpıyorsunuz. Bu integral çarpanı nasıl elde ediyoruz? E üzeri y'nin integral y'nin katsayısı. P T D T ile çarpıyoruz ve arkadaşlar bu iki nokta iki denklemimiz her zaman bu forma geliyor. Gördüğünüz gibi sol taraf tamamen integral çarpanı çarpı bilinmeyen fonksiyonun türevi haline dönüşüyor. Bu her zaman bu olmak zorunda. Zaten kontrol edebilirsiniz çarpım kuralını kullanarak istiyorsanız. Örneklerde de göreceksiniz. Arkadaşlar bunu elde ettikten sonra adım ikide yaptıktan sonra yapmanız gereken tek şey adım ikide, ikideki, e, denklemin her iki tarafın integralini almak olacak. Bunlar birbirini götürecektir. Dolayısıyla arkadaşlar, e, ortaya sadece mü t çarpı yt eşittir bu integral ve her iki tarafı mü t'ye bölerseniz eğer sizin çözümünüz, genel çözümünüz bir bölü mü çarpı integral mü çarpı q artı c bölü mü t. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar c'miz şuradan geliyor, bilginiz olsun. Onu en sona yazabilirsiniz. Tamam. Evet. <clears throat> İntegral sabiti yani. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar her zaman isterseniz bu adımları e, tekrar ederek sorunuzu çözebilirsiniz. Ya da direkt bu formülü kullanarak y'yi bulabilirsiniz. Bu tamamen sizin dersinizin hocasına bağlı. Genelde ama hocalar, dersin hocaları adım adım bütün çözüm, e, şeyini, adımlarını istiyor. Dolayısıyla e, biz de örneklerimizde adım adım çözeceğiz zaten. Gelin isterseniz bu örnekle başlayalım. V eşittir V T için, yani bilinmeyen fonksiyonumuz V arkadaşlar, aşağıdaki diferansiyel denklemin çözümünü bulalım. Bu diferansiyel denklem size bir yerlerden tanıdık geliyor olması lazım. Serbest düşen cismin e, hızını ölçen bir e, diferansiyel denklem hatırlıyorsanız. E, bakalım <clears throat> biz bunun çözümünü yapmadan e, doğrultu alanını e, ve çözüm eğrilerini çizmiştik. Bakalım bugün de çözümü bulacağız. E, integral çarpanı yöntemiyle. Arkadaşlar ne diyorduk her zaman çözerken? Denklemimiz iki nokta iki formunda olmalı. iki nokta iki formu nasıldı? Böyleydi değil mi? Eşittir Q T idi. Peki ben bunu nasıl sokacağım o forma? V'nin türevini dokunmuyorsunuz. Eksi bir bölü beş V'yi karşı tarafa atıyorsunuz. bir bölü beş V olarak eşittir dokuz nokta sekiz. Peki bu formülde P T'miz ne? bir bölü beş. Q T'miz ne? dokuz nokta sekiz. Evet, şimdi isterseniz bu adım birdi, değil mi?
Adım iki ne yapıyordu arkadaşlar? İntegral çarpanını kullanıyordunuz. İntegral çarpanı neydi? E üzeri integral v'nin katsayısı ya da y'nin katsayısı, yani p'miz bir bölü beş dt. O da eşittir e üzeri bir bölü beş t. Artı c'ye koymayın. Gerek yok. Çünkü en sonunda çözümün sonunda artı c'niz olacak. Evet, adım ikiyi yaptık. Ne yapıyoruz sonra? E, denklemin, yani şu iki nokta iki denklemin, yani adım birdeki denklemin her iki tarafını e üzeri bir bölü beş t ile çarpıyoruz. E üzeri bir bölü beş t çarpı v'nin türevi artı bir bölü beş çarpı v çarpı e üzeri bir bölü beş t eşittir dokuz nokta sekiz çarpı e üzeri bir bölü beş t. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, bilmiyorum fark ettiniz mi ama buradaki sol tarafınız çarpım kuralını, e, türevlerde çarpım kuralını kullanarak çok rahat bir şekilde bunu e üzeri bir bölü beş t çarpı v'nin türevi şeklinde yazabilirsiniz. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi eşittir dokuz nokta sekiz e üzeri bir bölü beş t. Sağ tarafa hiç dokunmuyorsunuz. Peki şimdi ne yapıyorduk adım üçte hatırlıyorsanız eğer? Her iki tarafın integralini alıyorduk değil mi? Çünkü v'yi bulmamız lazım. Bir diferansiyel denklemi çözmek demek arkadaşlar v'yi bulmak, yani bilinmeyen fonksiyonu bulmak demektir. Peki ne yapıyorsunuz? Bu türevle bu birbirini götürüyor. E üzeri bir bölü beş t çarpı v eşittir dokuz nokta sekiz e üzeri, hatta isterseniz atlamadan e, şunu göstereyim size arkadaşlar ki kafanız karışmasın. E, şöyle. Bunu sol tarafı şöyle yazabiliyorsunuz. D bölü dt e üzeri bir bölü beş t çarpı v eşittir dokuz nokta sekiz e üzeri bir bölü beş t. Bakın bu türev yerine d bölü dt yazıyorsunuz. Sonra her iki tarafı dt ile çarparsanız arkadaşlar d e üzeri bir bölü beş t çarpı v eşittir dokuz nokta sekiz e üzeri bir bölü beş t dt geliyor. Şimdi her iki tarafın integralini alabilirsiniz. Çünkü integrallerde biliyorsunuz bir dt gerekiyor değil mi? O işte oradan geliyor. Bunlar birbirini götürecektir. E üzeri bir bölü beş t çarpı v eşittir dokuz nokta sekiz. E üzeri bir bölü beş t'nin integrali neydi arkadaşlar? bir bölü bir bölü beş t'nin türevi, yani bir bölü beş çarpı e üzeri bir bölü beş t artı integral sabiti. Ya da diğer bir kez daha yazalım isterseniz.
V eşittir kırk dokuz, kırk dokuz sayısını hatırlıyorsunuz, bizim sihirli sayımızdı. Çarpı e üzeri bir bölü beş t artı c sabiti ya da arkadaşlar V eşittir ya da V T yazın. kırk dokuz artı c çarpı e üzeri eksi bir bölü beş t oluyor. Bakın bu sizin dif denkleminizin çözümü. Ben bunu nasıl elde ettim? Her iki tarafı e üzeri bir bölü beş t'ye bölerek. Evet, bu sizin arkadaşlar genel çözümünüz. Hatırlıyorsanız eğer t sonsuza giderken e, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama e, doğrultu alanlarında nereden başlarsanız başlayın kırk dokuzda duruyordu değil mi cisminiz, düşen, düşen cisminiz. Bakın t sonsuza giderken arkadaşlar buranın limiti sıfırdır. Dolayısıyla V T'nin e, limiti t sonsuza giderken kırk dokuza yaklaşıyor. Gördüğünüz gibi e, matematik hiçbir zaman yanılmıyor. Evet, bu arkadaşlar bizim e, integral çarpanı yöntemini e, birinci mertebeden lineer dif denklemlere nasıl uyguladığımızı gösteriyor. İsterseniz gelin başka bir örnek daha yapalım. Birkaç tane örnek yapacağız e, daha iyi anlamanız için. İkinci örneğimiz de arkadaşlar yine bir önceki videolarımızdan aldığımız e, tarla faresi popülasyonunu ölçen e, ya da hesaplayan e, bir modeldi hatırlıyorsanız eğer. E, tarla faresi günlük, tarla pardon baykuşlar günlük on beş tane yiyordu değil mi? Bir ayda dört yüz elli tane e, yemek zorundalar. Bu da onun e, matematiksel modeliydi. Burada arkadaşlar e, tek <clears throat> şey e, diğerinden fark e, t eşittir sıfır anında, yani başlangıçtaki tarla faresinin popülasyon sayısı verilmiş. Yani sekiz yüz tane tarla faremiz var başlangıçta. Bakalım ne olacak? Evet. Ne diyor A şıkkımız? Bu, bu arada eğer bir başlangıç noktası ve başlangıç değeri verildiyse arkadaşlar biz bu diferansiyel denkleme başlangıç değer problemi diyoruz. Tamam. Eğer başlangıç koşulu verilmediyse diferansiyel denklem diyoruz. Eğer başlangıç koşulu verildiyse bir diferansiyel denklemde biz ona başlangıç değer problemi diyoruz. Ve sonunda göreceksiniz başlangıç noktası veriliyor ya, biz bunu neyde kullanacağız? Onu hep beraber göreceğiz. Evet, A şıkkı diyor ki arkadaşlar çözüm. Başlangıç değer probleminin çözümünü bulunuz. Bakıyoruz, bu birinci mertebeden lineer diferansiyel denklem. Dolayısıyla şimdiye kadar sadece bir yöntemi öğrendik. O yöntemi uygulayacağız. Peki o yöntemin birinci, o yöntemin birinci adımı, birinci adımı neydi? Y'nin türevi her zaman denklemi iki nokta iki yani standart forma çeviriyoruz. Artı dört yüz, pardon dört yüz elli orada bırakıyoruz. Dolayısıyla eksi bir bölü iki y eşittir eksi dört yüz elli oluyor değil mi? Evet. Şimdi ikinci adımımız ne? Mü'yü hesaplamak. İntegral çarpanı. İntegral çarpanı neydi? E üzeri integral y'nin katsayısı eksi bir bölü iki dt. O da e üzeri eksi bir bölü iki t oluyordu. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Buna bir yıldız diyelim. Denklemimizin, yıldızımızın her iki tarafını e üzeri eksi bir bölü iki t ile çarpıyoruz. Çarptığınızda ne oluyor? Artık direkt yazacağım. Evet. Ve denklemimizin sol tarafı ne oluyordu arkadaşlar? İntegral çarpanı yani e üzeri eksi bir bölü iki t çarpı y'nin türevi şeklinde yazabiliyordunuz değil mi? Çarpım kuralını kullanarak. Peki ben bu türevi şöyle yazabilir miyim? Tabii ki de yazarım. Evet. Böyle yazdık. Şimdi ne yapacağız? Her iki tarafı dt ile çarparsak arkadaşlar e üzeri eksi bir bölü iki t çarpı y eşittir eksi dört yüz elli e üzeri eksi bir bölü iki t dt oluyor. Peki bizim amacımız neydi? Bu dif denklemi çözmek değil mi? Dif denklemi çözmek ne demek? Bilinmeyen fonksiyonu bulmak. Yani arkadaşlar her iki tarafı t'ye göre integralliyorsunuz. Bu türevle d ile integral birbirini götürür. Dolayısıyla e üzeri eksi bir bölü iki t çarpı y kalır. Sol sağ tarafımızda ise arkadaşlar eksi dört yüz elli çarpı e üzeri eksi bir bölü iki t'nin integrali neydi? bir bölü eksi bir bölü iki e üzeri eksi bir bölü iki t artı integral sabiti. Peki bir adım daha gidelim. Burası dokuz yüz olur. Hatırlıyorsanız buradaki sihirli sayımız dokuz yüzdü. Artı c. Ya da her iki tarafı e, y'nin katsayısına bölerseniz arkadaşlar y eşittir yt eşittir. İki türlü yazabilirsiniz. Ya y şeklinde ya da yt şeklinde. dokuz yüz artı c çarpı e üzeri eksi bir bölü iki t olmayacak tabii ki de. E üzeri bir bölü iki t olacak. Çünkü her iki tarafı e üzeri eksi bir bölü iki t'ye böldüğünüzde e üzeri eksi şurada e üzeri pardon Şurada e üzeri eksi bir bölü iki t paya böyle geçiyor değil mi? Evet ve bunlar da birbirini götürüyor. Evet arkadaşlar, bu bizim genel çözümümüz. Ee, peki B şıkkı ne diyor? Bakalım, popülasyonun kaç ay sonra sıfır olacağını hesaplayınız. Bu arada henüz bitmedi. Neden? Çünkü arkadaşlar bir başlangıç noktası ve başlangıç değeri verilmiş. Bu ne demek? Yani başlangıçta benim sekiz yüz tane tarla farem var değil mi? Şimdi yerine koyalım. Y sıfır, T yerine sıfır koyarsak arkadaşlar dokuz yüz artı C çarpı E üzeri sıfır oluyor değil mi? Eşittir. Neye eşit? sekiz yüze eşit. Dolayısıyla C'miz eksi yüz. Yani arkadaşlar bizim çözümümüz bakalım dokuz yüz eksi yüz çarpı E üzeri bir bölü iki T sizin çözümünüz oluyor. Yani bu başlangıç değer probleminin çözümü bu oluyor. Bu sizin son e, yani elde etmeniz gereken çözüm oluyor. Evet. Şimdi A şıkkını yaptık. Sakın e, soruyu burada bırakmayın. Çünkü bir başlangıç değeri verilmiş. Dolayısıyla o C'yi bulmak zorundasınız. Tamam. Evet, B şıkkı popülasyonun kaç ay sonra sıfır olacağını hesaplayınız. Yani arkadaşlar B şıkkı diyor ki popülasyon, yani T'yi popülasyon ne zaman sıfıra ulaşır? Yani tarla faresi ne zaman sıfıra ulaşır? Da T'yi bulacağız değil mi? P T sıfır olacak şekilde T'yi bulacağız. Peki P değil de Y T değil mi? Biz Y dedik baştan. Evet arkadaşlar, Y T eşittir sıfır ise Y T'yi bulduk mu? Bulduk tabii ki de. dokuz yüz eksi yüz çarpı E üzeri bir bölü iki T eşittir sıfır ise dokuz yüz eşittir yüz E üzeri bir bölü iki T. Bunu karşı tarafa atıyorsunuz. Peki bu sıfırlar birbirini götürür mü? Götürür. Yani E üzeri bir bölü iki T eşittir dokuz. Peki ben buradan T'yi nasıl çekerim arkadaşlar? Her iki tarafın doğal logaritmasını alıyorsunuz. Peki logaritmanın özelliğinden ben şunu böyle yazabilir miyim?
Yazabilirim değil mi? Ln e neydi? birdi. Dolayısıyla t'miz neye eşit? iki çarpı ln dokuz ya da t eşittir ln seksen bir. Artık bunun kaç ay, kaç gün olduğunu hesaplayınız. Tamam. Evet arkadaşlar, demek ki ln seksen bir olduğunda, yani ln seksen bir ay sonra e, ben popülasyonu, tarla faresi popülasyonunu sıfıra indireceğim. E, isterseniz gelin, hala burada mı? Bakın sekiz yüzde başlıyorduk ya hani. Bakın doğrultu alanı. sekiz yüzde başladık değil mi? Ne yapacağız? Böyle zamanla artık ln seksen bir kaça geliyorsa arkadaşlar, burada başladık. Böyle bir sıfıra inecek. Tamam, kaç ay sonraysa. Ln seksen bir hesaplamak artık sizin göreviniz olsun. Evet arkadaşlar, bu ee, da ikinci örneğimiz. Gelin üçüncü bir örnek yapalım. Ya da şunu mu yapsak bilmiyorum. İkisinden birini yapacağız. Ee, bakalım. Ee, bunu da yapabiliriz aslında. Bunu yapalım. Diğeri de size e, alıştırma olarak e, kalsın. Şimdi bakın burada başlangıç değer problemi. Dolayısıyla arkadaşlar çözümünüzü, yani y'yi bulduktan sonra sakın o c'yi olduğu gibi bırakmayın. Tamam, c'yi bulmak zorundasınız. Gelin arkadaşlar çözümü yapalım. Ne yapıyorduk? Burada iki tane yöntem var aslında. Birincisi, eğer ileri görüşlüyseniz bunun direkt nasıl yazılabileceğini, yani mü t çarpı y şeklinde yazılabileceğini görebilirsiniz. Eğer göremiyorsanız bu adımları uygulayacağız. Ne yapıyorduk? Öncelikle denklemi iki nokta iki formuna, yani arkadaşlar her iki tarafı t artı bire bölüyorduk. Dolayısıyla ne oluyor? Y'nin türevi yazalım. Artı bir bölü t artı bir y eşittir beş t kare. Şimdi ne yapıyoruz? İntegral çarpanını hesaplıyoruz değil mi? Mü t neye eşit? E üzeri integral y'nin katsayısı bir bölü t artı bir dt. Peki bu integral nasıl hesaplıyoruz? Analiz birden ya da genel matematik dersinden gördüğünüz integral kuralını uygulayacaksınız arkadaşlar. E üzeri bir bölü t artı bir dt, eğer <clears throat> u'ya t artı bir derseniz Du dt olur. Dolayısıyla bunu e üzeri bir bölü u şeklinde yazabilirsiniz. Bu da e üzeri ln u ya da u ya da t artı bir. Zaten t gördüğünüz gibi ikiden başlıyor ya, dolayısıyla bu her zaman pozitiftir. T artı bir şeklinde yazabilirsiniz. Bu sizin integral çarpanınız. Gelin denkleminizin her iki tarafını t artı bir ile çarpalım. Hatta çarpalım, tamam. Şöyle yapacağız, değil mi? Y eşittir beş t artı bir çarpı t kare. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Yine eninde sonunda aynı denklemimize döndük arkadaşlar. İşte burada önemli olan çok problem çözmeniz ve hatta direkt bu sol tarafı şöyle yazabileceğinizi görmenizdir önemli olan burada. T artı bir çarpı y'nin türevi şeklinde yazabileceğinizi görebilmeniz lazım. Ama göremiyorsunuz da, göremiyorsanız da sorun değil. Sonradan göreceksiniz zaten. Evet, şimdi t artı bir ile çarpınca ne yapıyoruz arkadaşlar? beş t artı bir çarpı t kare. Peki ne yapıyoruz şimdi? Bunu artık direkt yazabilirim. D bölü dt şeklinde değil mi? Yazıyoruz ve her iki tarafı dt ile çarparsanız eğer sol tarafta t artı bir çarpı y kalıyor. Sağ tarafta ise beş t artı bir çarpı t kare çarpı dt oluyor. Ne yapıyorsunuz? Her iki tarafın integralini alıyorsunuz. Bu d ile integral birbirini götürür. Dolayısıyla burada t artı bir çarpı y eşittir beş t kare. Şöyle yapalım. T artı bir <clears throat> dt kalıyor değil mi? Evet, şimdi işte sizin burada yine analiz bir e, konularını ya da genel matematik dersindeki öğrendiğiniz İngiliz e, şey, integral, özür dilerim, integral e, formülünü iyi bilmeniz gerekiyor. Ben bunu nasıl bulabilirim arkadaşlar? İsterseniz t kareyi dağıtalım. İsterseniz beş t kareyi dağıtayım. beş t küp artı beş t kare dt. Evet. Şimdi integralliyoruz. Kuvvet fonksiyonunun integrali neydi? beş çarpı t üzeri dört bölü dört artı beş çarpı t üzeri üç bölü üç artı integral sabiti. Ya da arkadaşlar y t fonksiyonunuz neye eşit? beş bölü dört çarpı t üzeri dört bölü t artı bir artı beş bölü üç t küp bölü t artı bir artı integral sabiti sizin genel çözümünüz. Ee, normalde bunu bu soruyu burada bırakabilirsiniz ama maalesef başlangıç değeri verildiği için arkadaşlar, yani y iki eşittir üç verildiği için bunu böyle bırakamıyorsunuz. Bunu yeri t yerine koyup çözmeniz lazım.
Bakın beş bölü dört ikinin dördüncü kuvveti bölü iki artı bir artı beş bölü üç ikinin üçüncü kuvveti iki artı bir neye eşitmiş? üçe eşit değil mi? A, pardon, artı c'yi unuttum arkadaşlar. Artı c eşittir üç. Burada verilmiş bakın. Tamam. Evet, burada artık bir matematik yapacaksınız. beş bölü dört, beş bölü dört, on altı bölü üç artı beş bölü üç, sekiz bölü üç oluyor değil mi? Artı c eşittir üç ise e, bakalım neler birbirini götürüyor. Şunlar sadeleşebilir belki. dört olur. Yani yirmi bölü üç artı kırk bölü dokuz artı c eşittir üç ise arkadaşlar c'niz sizin üç eksi yirmi bölü üç eksi kırk bölü dokuz ya da c'miz bunu üç ile bunu dokuz ile çarparsanız yirmi yedi eksi altmış eksi kırk bölü yirmi yedi oluyor. Değil mi? Evet. Ee, bu da bize ne veriyor? yirmi yedi eksi kırk eksi on üç eksi yetmiş üç bölü yirmi yedi gibi bir şey oluyor. Eğer hata yaptığımı düşünüyorsanız arkadaşlar burada ee, siz de kontrol edebilirsiniz. Ya da isterseniz hiç e, payda eşitlemeden direkt şunları çıkarırsınız. üç eksi altmış eksi e, altmış kırk eksi yüz olur. Bölü dokuz olur. Buradan çıkarırsınız istiyorsanız. Evet. Bunu ya da bunu bir ile dokuz ile yapıp öyle halledebilirsiniz. <clears throat> Evet. C'miz dolayısıyla arkadaşlar e, o zaman çözümümüzü yazalım artık isterseniz. Sanırım şurada küçük bir hata yaptım. E, şöyle yapalım isterseniz. Bunu üç ile çarpalım. Hiç dokunmayalım. üç eksi yirmi çarpı üç eksi altmış olur. Değil mi? Eksi kırk olur. Burası da dokuz olur arkadaşlar. Buradan üç eksi ee, altmıştan kırk çıktı. yirmi. Az hata yapmamışım. Bölü e, dokuz. Evet.
Buradan Y T'yi yazarsak eğer, nerede o? beş bölü dört. beş bölü dört. T üzeri dört bölü T artı bir. beş bölü üç. T küp bölü. Evet, hata yapmamışım. Sadece sadeleştirince aynı şeye geliyor. Artı. Direkt yazacağım artık. Siz hesaplarsınız. Bu sizin arkadaşlar diferansiyel, lineer diferansiyel denkleminizin çözümü oluyor. O da bakın dif denkleminiz de burada. Evet, başka bakalım bir örneğimiz daha var sanırım. Ama ben bunu size alıştırma olarak bırakmak istiyorum. E, o yüzden burada bitireceğim arkadaşlar. E, hepinize iyi günler diliyorum. Ee, sorunuz varsa ya da hata olduğunu düşünüyorsanız cebirsel hata, lütfen e, yorumlar kısmına yazın. E, iyi çalışmalar.